Yapma! Dur! Onu sokakta bulmadım ben. Yapma.
Sokakta bulmamışmış. Nereden bulduysan buldun. Dil bir karış ama soframa oturup lüp lüp götürmeyi biliyorlar.
Anne.
Yeter Ekrem, yeter. Bıktım ben.
Ya tamam be Fadime ya.
Anne gitmeyecek miyiz buradan?
Ne yapıyorsan yap, hallet bu işi.
Azıcık sabret ya.
Gideceğiz oğlum.
Dün bir bugün iki.
İnşallah. İnşallah.
Nasıl gideceğiz anne?
Bilmiyorum oğlum. Bir mucize olacak. Gideceğiz. Bilmiyorum.
Şu paspasları da fırçala bakayım. Hadi bakma öyle.
Dur, dur. Bak sadece konuşacağım. Nereye gidiyorsun? Konuşmaya geldim ben buraya.
Şerefsizler.
Ekrem! Saçmalama, ne yapıyorsun sen? Dur! Dur, bırak şunu! Bırak şunu! Bırak diyorum sana, saçmalama!
Geberteceğim seni.
Dur, bırak! Bırak şunu!
Aha. Al şu silahı.
Sakın alma! Sakın alma oğlum!
Al.
Sakın alma o silahı!
Hadi. Al dedim. Al dedim.
Sakın alma oğlum!
Al şunu. Hadi lan.
Dinleme onu!
Al şu silahı.
Yapma! Yapma oğlum! Bırak o silahı! Bırak o silahı!
Ateş et şuna.
Bırak!
Hadi. Ateş et.
Hadi oğlum!
Ateş et.
Ne bu şimdi?
Dişe diş demişler Yakup. Bir sizden, bir bizden.
Benim elimde senin kanın yok Selahattin. Git işine.
Senin yoksa babanın var.
Bu iş böyle nereye?
Gel.
Baba. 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 Baba.
Sinan.
Baba.
Oğlum.
Baba. Baba. Baba.
Ver hadi. Ver dedim.
Sakın verme şunu.
Ver.
Sakın. Sakın oğlum. Ya sakın. Ekrem. Bak konuşalım. Nur konuşalım ne olursun. Dur konuşalım diyorum.
Cehenneme git.
Ekrem dur. Sadece konuşacağım ya.
Ekrem! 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 Ekrem!
Ekrem!
Eski ev sahibi niye çağırır ki seni yenge? Allah Allah.
Bilmiyorum ki Ahmet. Acil dedi. Anlatırım gelince dedi.
Borcumuz vardır diye belki anne.
Neyse anlarız bakalım. Ne Çapanoğlu varsa altında.
Anne bak.
Allah Allah.
Nerede bu adam?
Aa, Ahmet bak kapı açık.
Allah Allah. Sen
Evet, benim. Ben çağırdım sizi.
hangi yüzle geldin buraya? Ha? Yetmedi mi?
Evlat, yorma kendini. Benim iki oğlum hapiste. Senin iki abin mezarda. Bu çocuk yetim. Bu kızcağız dul. Ahmet, bütün bunları çözecekse al vur beni. Vur.
Evinizden oldunuz. Babanızdan. Bu ev ve dışarıdaki minibüs sizin. Hiçbir yarayı hafifletmez ama belki de
Evde mi anne? Çağırır mısın onu?
Anne! Anne!
Ne oldu oğlum?
İstersen hemen giderim. Hemen. Ekrem gittikten sonra o duvarlar sanki külçe oldu çöktü üstüme. Yalnızlık en ağır işiymiş dünyanın, anladım. Tek biri konuşsun istedim. Sadece konuşsun. Hakaret de etse, dövse de, sövse de konuşsun. Sessizlik çıldırtıyor beni Sıdıka. Çıldırtıyor. Beni affet. Ne olur Allah için beni affet. Burası senin de evin. Hadi girelim içeri.
Geciktin mi?
Amca.
Hadi işe çıkalım. Göreceksin, kıvıracağız bu işi.
Babam gelmiş.
Nasılsın koç?
Ya geç kaldım baba ya.
Niye be?
Nasıl kartalsın sen baba? Beşiktaş'ın maçı yok mu bugün?
Tüh ulan. Doğru be. Ama biz ekmek maçına çıkmışız oğlum. Önce o maçı hakkıyla oynayacaksın. Ondan sonra alacaksın gazozunu. İstediğin maçı seyret anasını satayım.
E girin artık hadi. Hoş geldin.
Sağ ol hanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.